Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın on dördüncü bölümüyle galiba sizlerle, tam bilmiyorum bölüm sayısını. Ya tam o kısma hiç uğraşmadım. on bir on iki falan olabilir. Tam anlamadım. Tamam, şimdi ne yapalım ne yapalım. Şimdi ben şu en son eşyalarımı bulup bırakaca-, bırakacaktım. Dur, şunları alalım. Şunları falan hep bırakalım. Çünkü keşif yapmaya gideceğiz artık.
Tamam, bir dakika ben de
Yemekler şurada, su üstümde olsun, düşerim falan şimdi bana benden beklenecek şeyler, hareketler. Ok da yanımda olsun. Hadi gidelim. Şimdi biz en son Mehmet'le, hatta en son yaptıklarımızı göstereyim ben hemen. Sen ne yapıyorsan yap. Şimdi benim en son şuraya büyü yeri yaptık. E, tam bitirmedik. Bize inek lazım. Buraya da sandık odası yaptık. Kuars toplayınca, Nether'a gidince yapacağız orayı da. Gel şimdi. Bundan önceki bölümde onları yaptık. Galiba o on birinci bölüm. Bölümlere şaşırmaya başladım artık. Şimdi ne yapacağız? Bence şu tarafa gidelim Mehmet. Baksana şu tarafa. Çünkü o tarafa hiç gitmedik. Şuradan geldik, hiç buraya gitmedik.
Buraya mı? Orada şey. Orada hep çöl.
Biz hep çölün yerlerine mi yerleşmişiz? Bir şey olmaz. Çölde bir şey buluruz. Çünkü çölde bile köy bulabiliriz. Sorun olmaz.
Bulamadım ben de ondan dolayı.
Bulamazsak da ileriye gideriz. Çünkü oraya da gitmedik.
İleride de okyanus var.
Kasap galiba bu zamanda kasapmış. Her yer çöl ama bir şey olmaz.
Burası çok büyük.
Piramit buluruz falan. Desene inerken. Aa, sanki bir şey yiyeceğiz seni ye demeden. Çünkü ben seni kaybedebilirdim orada.
Yok ki.
Ben çünkü indiğini anlamadım. Sen shift'e basma sesi geldi anlamadığım şekilde. Hadi Mehmet gel.
Bir dakika bir dakika. Kalkanım gitti. Nasıl binecektim unuttum.
Basıyorsun öylesine. Hı.
Ha tamam.
Ben F beş ile ilerliyorum. Aa, bir yer bulduk. Çok güzel. Küçücük. Aa, aa gerçekten aa. Küçük bir yerse bir etrafına dolaşalım bakalım. Hiç uğram uğramayalım.
Hı hı.
Bu da küçük bir yere de benzetemedim.
Ben de.
Aha, portal.
Benim olsun lütfen.
Dur dur tamam Mehmet. Herkes bir şey yapabilir şu an. Lan. Tamam hadi sen git. Ben sana verdim. Çünkü ben kalkamadım. Altını al. Ben alayım bari. Ne var? Beraber alalım.
Saat, saat çıktı. Ee, Ondan sonra bir tane darbe beş, darbe dört kılıç çıktı.
Darbe dört kılıç.
Hı hı.
Bayağı iyi.
Bak. Neredesin?
Ben de atkı koruması dört.
Bir deneyelim. Canım full mü? Bir deneyelim.
Full.
Kaç canım gitti?
Yarım, yarım vurdu. Aşağı düşünce de şey bana yarım vurdu. Bir vurdu.
Ha, o zaman kötü.
Kötü bu arada. Niye bilmiyorum ama yok yani şimdi akşam olur. Canavarlarla savaşmak zorunda kalırız.
Geldim yedim mi?
Hı, gel.
Hı.
Mehmet ya vurma.
Pardon.
Çok güzel. Gelme.
Ne güzel. Hı hı.
Küçücük bir adaymış anlaşılana göre. Ben birazcık ağaç kaz-, kazıyım.
Burak ağacı sonra kazarsın. Dur be.
Hayır o anlamda değil. Benim üstümde hiç ağaç yok. Tek var. Kaç var? Beş tane tahta var. Hiçbir şeye yetmez. Hadi gel gidelim buralardan. Mehmet işte dümdüz gidiyoruz ya.
Tamam. Hayır ben süreceğim.
Mehmet sen her dakika aşağı falan iniyorsun. Bir şeylere bakman lazım oluyor. Gel. Bence biz kendimize küçük bir alan...
Hayır ben süreceğim.
Sücen! Sende yün var mı?
Hı.
Yatak yapıp uyuyalım.
İki tane yün var.
Bende de iki tane var.
Keşke evde bıraktığımı alsaydım ya. Evde bulmuştum.
Ya bu arada okyanuslara falan çıkmak da biraz kötü olacak. Bu arada biz bir, bir alan bulduk böyle Akasya'nın olduğu. Buralar bizim evin oralara benziyor. Çok güzel yerler var bazı yerlerde. Keşfe çıktık. Keşfte öleceğiz ya. Çok kötü bir şey. Yallah. yirmi dört levelim var zaten. yirmi beşe yakın.
Ben alırım merak etme.
Hepsi alınmıyor Mehmet. Bir level iki level anca alırsın. Kötü bir şey o da.
Ne kadar var.
Hepsini alınmıyor. Aha örümcek.
Burak oyun dondu bende. Bir tane geldi.
Değişik yerler bulduk. Kocaman bir tane daha var karşımızda. Keşke buraya yerleşseydik. Şaka yapıyorum. Bu en iyisi bizim oralar. Köy bulsak çok rahatlayacağım. Baya güzel.
Burak sana bir şey diyeyim.
bin altı yüz yirmi beşlere geldik.
Burak. Sana bir şey diyeyim.
Söyle.
Köy bulmamız imkansız.
Bence de şu an. Buralar çok değişik. Sanki oyunda şu an başka bir oyundayız gibi. Çok değişik yerler var ve iskeletonlar var. Mehmet ne yapıyorsun? Başka bir tane iskelet mi var?
Bilmem ki.
Örümcek var ama. Gel sen. Her yerde iskeletler var ve biz bir geceyi nasıl geçireceğiz? Sanki bura başka bir oyun gibi ya etraf.
Burak peki biz evi nasıl bulacağız?
Koordinatlar var.
Tamam.
Koordinatları aldım ben evin. Domuz öldürsene. Koyun bulsak bir yatak yapsak uyusak çok güzel olacak. Koyun öldürsene.
Benim domuz mu niye?
Koyun dedim o. Koyun yok. Bu arada biz döndük dolaştık aynı yere bir daha geldik.
Aa Burak burada yangın var.
Burada,
Burak.
burada da zombi var Allah Allah. Aha zombi. Zombinin üzerinde isim yazıyor gibi geldi bana. Dur Mehmet sana vurmayayım da. Mehmet öyle değil. Bir de şeyle vuruyor. Baltan yok mu senin çocuğum?
Yok.
Yapsaydın.
Ne yapsaydık?
Balta. Ben bu arada bizim buralarda domuz falan yok diye ben bu domuzları.
Burak köy buldum. Köy.
Bak ne dedim ben. Ne dedim? Oha lan köy ne güzel öyle uzaktan.
Çok güzel.
Ortada parlayan bir şey varmış gibi gözüküyor.
Aynen. At falan da var Burak. Çok güzel bir köy.
Tamam biz buraya yerleşiyoruz falan. <laughs>
Vallahi yerleşebiliriz bu arada onu söyleyeyim.
Bu arada köy küçükmüş o kadar ama çok güzel yapmışlar ve ortada bir tane meşe ağacı falan var.
Aa, kedi var.
Aa bir sürü elma buldum, patates buldum. Ee, güzel. Bizim elmada, bizim evde de zaten bir sürü elma vardı aslında. Çok da sorun değil. Güzel ya, ben beğendim köyü. Şuralara hiç gitmedin galiba. Sen ben de oralara gideyim. Burada köy çok güzel. Burada her yerde domuz çiftliği var. Ha, bu ev zaten o ev.
Ha.
Belli oluyor. Yine bir sandık. Balık var, çiğ morina.
Burak sence bunları şey yapabilir miyiz ki?
Ne yapabilir miyiz ki?
Bunlarla iş yapabilir miyiz?
Yaparsın. Burada uyusak mı?
Aa Burak kurt var. Şeyin var mı senin?
Kemiğim mi?
Evet.
Sıfır ya. Var mı? Yok. E, evde bir altmış dörtlük vardı. Kediler de var etrafta, çok tatlılar. Bu arada köy çok güzel, ağaçlar mağaçlar.
Kediler de var.
Sandığı neden böyle?
Burak da, Burak ben
Mesela sen neredesin? Bu arada gel.
geliyorum bir dakika.
Dur, ben senin geldim. Ben senin geldim. Bu ne bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bundan sonraki bölümde de burayı gezeriz. Köylerle alışveriş yapmaya çalışırız. Bir üç bölüm falan burada kalırız diye düşünüyorum.
Evet.
Bugün bu kadar da bir dahaki bölümde bir dahaki videoda görüşmek üzere. Biraz kısa oldu ama bir şey olmaz. Görüşürüz.
Bye.